Biliyor muydunuz? 12'ye program hoş geldiniz. Bu bölümde sizler için tilkilerle ilgili 12 önemli bilgi hazırladık. Heyecan verici programlarımızı kaçırmamak için YouTube kanalımızı takip edin. Videonun sonuna kadar bizimle kalın. Birinci, biliyor muydunuz? Tilkiler yer altındaki avlarını duyabilirler mi? Tilkilerin son derece hassas bir işitme duyusu vardır, bu da onların yer altında yüksek frekansta gelen sesleri algılayabilmesine yardımcı olur. Bu yetenek, kemiriciler gibi tünemiş avları bulmalarına yardımcı olur. İkinci, biliyor muydunuz? Tilkiler, ağaçlara tırmanabilen tek köpek familyası üyeleridir. Kızıl tilkiler, keskin pençelerini kullanarak ağaçlara tırmanabilirler. Bu yetenek, onların avcılardan kaçmalarına ve yiyecek aramalarına yardımcı olur. Üçüncü, biliyor muydunuz? Tilkiler iletişim kurmak için seslerini kullanırlar mı? Tilkiler birbirleriyle iletişim kurmak için 20'den fazla farklı ses çıkarabilirler. Bu sesler, çığlık, uluma ve mırıldanma gibi çeşitlidir ve her birinin özel bir anlamı vardır. Dördüncü, biliyor muydunuz? Tilkiler, avlanmak için dünyanın manyetik alanını kullanabilirler mi? Tilkiler, avlarını hassas bir şekilde belirlemek için dünyanın manyetik alanını kullanabilirler. Bu yetenek, zorlu koşullarda bile avlanmalarına yardımcı olur. Beşinci, biliyor muydunuz? Tilkiler çok akıllı ve kurnazdır mı? Tilkiler, tehlikelerden kaçmak ve avlanmak için çeşitli hileler ve hızlı düşünme yeteneklerini kullanırlar. Bu taktikleri, yiyecek bulmalarına ve hayatta kalma garantilerini sağlamalarına yardımcı olur. Altıncı, biliyor muydunuz? Tilkiler farklı hava koşullarına uyum sağlayabilirler mi? Tilkiler dünyanın çeşitli bölgelerinde yaşarlar, sıcak çöllerden soğuk kutup bölgelerine kadar farklı iklim koşullarına uyum sağlayabilirler. 7. Biliyor muydunuz? Tilkiler gececi midir? Tilkiler genellikle gece aktiftir, bu zamanı avlanmak ve yiyecek aramak için kullanırlar. Bu davranış, onların avcılardan kaçınmasına yardımcı olur. 8. Biliyor muydunuz? Tilkiler avlanırken sıçrama tekniği kullanırlar mı?
Tilkiler, ani bir saldırı yapmak için yüksek sıçrama tekniklerini kullanırlar. Bu teknik, özellikle karlı ortamlarda avlanmak için çok etkilidir. 9. Biliyor muydunuz? Tilkilerin bir aile yapısı var mıdır? Tilkiler genellikle aile grupları halinde yaşarlar ve yavrularına bakmak için birlikte çalışırlar. Bu aile yapısı, hayatta kalmalarına yardımcı olur. 10. Biliyor muydunuz? Tilkilerin son derece güçlü bir koku alma duyusu var mıdır? Tilkiler uzaktan çeşitli kokuları algılayabilirler. Bu güçlü koku alma duyusu, yiyecek bulmalarına ve tehlikelerden kaçınmalarına yardımcı olur. 11. Biliyor muydunuz? Tilkiler farklı kültürlerde zeka ve kurnazlık simgesi olarak kabul edilir mi? Hikayelerde ve efsanelerde tilkiler, zeka ve kurnazlık sembolleri olarak bilinirler. Bu imajlar, doğadaki gerçek davranışlarından ilham alınarak oluşturulmuştur. 12. Biliyor muydunuz? Tilkiler insanlarla birlikte yaşayabilirler mi? Tilkiler, insan yerleşim alanlarına yakın kolaylıkla yaşayabilir ve insanların sağladığı besin kaynaklarından faydalanabilirler. Bu yetenek, onların kentsel ortamlarda bile hayatta kalmasına yardımcı olmuştur.